İmam-ı Zaman'ın dünyası nasıl bir dünyadır? Onun dünyasında ne gibi şeyler var? Onun dünyasında şirk yok. Onun dünyasında hırs yok. Onun dünyasında kibir yok. Onun dünyasında nefs-i emmareye esir olmak yok. Onun dünyasında riya yok, sum'e yok, ucb yok. Onun dünyasında ben, benlik, bencillik yok. Onun dünyasında ümitsizlik yok. Onun dünyasında korku ve tereddüt yok, endişe yok. Onun dünyasında küfür ve haram yok. Onun bir dünyası var ki maneviyat dünyası. Onun bir dünyası var ki ubudiyet dünyası. Onun dünyası var Allah'a kulluk dünyası. Onun dünyasında maneviyat var. Onun dünyasında marifet var. Onun dünyasında yakin var. Onun dünyasında iman var. Onun dünyasında ihlas var. Onun dünyasında sadakat var, doğruluk var. Keramet var. Onun dünyasında adalet var. Onun dünyasında kardeşlik ve sulh var. Onun dünyasında sefa var. Onun dünyasında Allah'a yönelme ve Allah'a kul olma var. Onun dünyasının özellikleri budur. Bu dünyanın içinde bu özelliklere sahip bir dünya var. Onun bir dünyası var, bizim dünyamızdan ayrı bir dünya. Onun bir alemi var, bizim alemden ayrı bir alem. Bizim alemimizde ne var? Bizim alemimizde zindanlardan başka bir şey yok. Dünya sicnül mümin. Dünya müminin hapishanesidir, zindanıdır. Hakikaten de öyle. Biz kendi kendimizi hapsetmişiz ve kendi kendimizi zincirlere vurmuşuz. En büyük zincirlerden birisi mal mülk sevgisidir. Dünya sevgisidir. Mal mülke o kadar gönül bağlamışız ki, mal mülke o kadar sarılmışız ki, dünya bizim için, maddiyat bizim için her şeydir. Dünyada bir şeyi kaybetmek bize öyle korku, endişe veriyor ki sanki yok olacak. Her şey heba olacak. Sanki bu dünyanın öbür dünyası yok. Sanki tamamen ne varsa bu dünya. Mal, mülk, dünya sevgisi, servet sevgisi insanları bir zindana koymuş. O zindanın içinde bir zindan daha var. Buradan kurtulduğun zaman o zindanın içinde bir zindan daha da makam sevgisi. O da şöhret olmak, mevki sahibi olmak, belli bir makama gelmek, koltuk sevdası, koltuk aşkı. Yani insanın nefsi emmaresi, yani o makam peşinde olmak, her şeyi ona feda edebilecek kadar sevmek.
Bu zindanı da aşarsa, yani birisi dünya zindanından, maddiyat zindanından kurtuldu. Dünyaya gönül vermedi. Dünyayla bağını kopardı. Ali Aleyhisselam gibi dünya ey dünya git, terk et beni, bırak beni, ben seni üç talakla boşadım. Daha dönüşü olmaz bunun. Böyle diyebilecek bir yiğit varsa ki vardır müminler arasında, ikinci bir merhale başlıyor. Makam sevgisi, mülk sevgisi. Yine Ali Aleyhisselam bize bunu da söylüyor. Bu makam, mülk, bu dünyada size imam olmak benim yanımda değeri ne kadar biliyor musun? Keçinin ansırdığı zaman burnundan akan su kadar değeri vardır. Ayetullah Cevadi Amuli bu ayetin tefsirinde buyuruyor ki keçinin ansırdığı zaman burnundan akan suyun peşine kim koşar? Sinekler koşar. Makam peşinde olanlar, mevki peşinde olanlar, koltuk peşinde olanlar aynı sineğin keçinin burnundan akan suyun peşine koştukları gibi koşarlar. Değeri bu kadardır. İnsan bu zindandan da kurtulursa, eğer buradan da Allah'ın lütuf ve inayetiyle yardım dileyerek kurtulursa en zindana geliyor. En büyük, tamamen elini kolunu ayağını bağladığı zindan. O da nefis zindanı. İnsan maddiyata gönül vermeyebilir, makam peşinde de olmayabilir ama nefse tabi olmak, nefsin isteklerini yerine getirmek ve nefse tabi olmak en büyük zindanlardan biridir. En büyük zindandır. İnsan bu nefis zindandan kurtulduğu anda Hazreti Mehdi'nin dünyasına girmeye hazırdır. Yani o ubudiyet dünyasına, o maneviyet dünyasına girmeye hazırdır. Değerli müminler, nefis zindanı nedir? Nefis zindanı riya, ucb, riya, sum'a, ucb, kibir. Bu dört tane merhalesi var bunların. Riya yani desinler için yapmak, insanların hoşuna gitsin diye, insanlar beğensin diye, insanların gözünün önünde onlara hoş gelecek işleri yapmak. Sum'a nedir? Sum'a semi'den geliyor. Yani insanların gözünün önünde yapmıyorum ben bir ameli. İnsanların hoşuna gitsin diye yapmıyorum. Ama onların duymalarını istiyorum. Onlar da duysunlar ben böyle güzel iş yapıyorum. Yani hayırlı bir iş yapıyorum. Onların da haberi olsun ki ben de böyle güzel bir faaliyette bulundum. Ben de güzel böyle bir şey. Buna sum'a denilir. Semi'den gel. Yani duysun istiyorum.
Üçüncü merhalesi, hayır duyulmasını da istemiyorum. Ondan da rahatsız oluyorum. Ama ucub, kendimi beğeniyorum. Ya bunu ben de bunu yaptım. Ben olmasam kimse bunu yapamazdı. İşte benim aklım, zekam ve bunu güzel, mükemmel bir şekilde yapmak, insan kendi kendisini beğenirse. Bu beğenme insanın en hassas ve en önemli zincirlerden biridir ki insanı bağlamış, hapsetmiş. Buna ben şu tabiri kullanıyorum insanın kendisini beğenmesine. İnsanın kendisini beğenmesi gizli kalp gibidir. Siz doktora gidersiniz, doktor size teşhis koyar, kalbinizden rahatsızsınız. Ya anjiyo yapar, ya damardan girer, ya kalp ameliyatı, açık kalp ameliyatı yapar veya da bir ilaçlarla, balonlarla bir şekilde patlatırlar o tıkanan damarları. Bazen doktor diyor ki, yok diyor, sende hiçbir şey yok, damarlar da tıkalı değil, rahatsızlığın da yok. Ama daha sonra insanın kalp krizinden öldüğü ortaya çıkıyor. Buna diyorlar ki gizli kalp vardı bunda. Yani doktor teşhis eder. Anjiyoyla da teşhis edemediler. İlaçla da tespit edemediler. Ucb böyle bir şeydir. Gizleniyor. Yani öyle bir gizleniyor ki onu teşhis etmek çok zordur. Ve ucb insan bazen mukaddesatın arkasına saklanıyor. Kutsalların arkasına. Ve insan için yapıyor. Ama kendisi için yapıyor. Kendi nefsi için yapıyor. Bunun alametlerinden bir tanesi nedir? Şöyle bir alameti var. Eğer o hayır işi senden başkası yaparsa, senden önce biri yaparsa mutlu mu olursun yoksa üzülür müsün? Eğer üzülüyorsan bil ki ucub var. Seviniyorsan o zaman demek ki ucubu yenmişsin. Allah yolunda senden daha iyi mücadele eden, o senden daha başarılı, o senden muvaffak, o daha güzel işler yapıyor. Sen bundan rahatsız oluyorsan demek ki ucub var sende. Sen kendini beğeniyorsun. Kendini beğendiğin zaman da hasadet başlıyor. Kıskançlık başlıyor. Değerli müminler, bizim dünyamızdaki bu üç tane zindandan kurtulmadığımız müddetçe İmam-ı Zaman'ın, Hazreti Mehdi'nin dünyasına geçiş söz konusu olamaz. Öyleyse biz ne yapmamız lazım? Biz bu zindanlardan kurtulmamız lazım. Ramazan ayı bize bu zindanlardan kurtulmanın yollarını öğretiyor. Mübarek Ramazan ayı diyor ki siz zamanınızın imamıyla, bu ayın imamıyla, bu ayın sahibi olan Hazreti Mehdi ile birlikte hareket edin.
Ona doğru gidin. Onunla beraber hareket edin. İbadetlerinizi, ubudiyetinizi onun yaptığı şekilde yapın. Dualarınızı onun yaptığı şey yapın. Oruçlarınızı onun tuttuğu gibi tutun. Eğer siz oruçlarınızı onun gibi tutarsanız, ibadetlerinizi onun gibi yaparsanız, Kur'an'ı onun gibi okursanız, onun istediği gibi bu Ramazan'ı geçirseniz, onun dünyasına tanımış olursunuz, dünyasına girmiş olursunuz.